Esselamu Aleyküm Türkiye'm. Hayırlı günler. O pahalı, bu pahalı. Bu insanların günahı. Unutunca kanaatı, hak ederiz belayı. Vermiyoruz zekatı, dolduruyoruz cüzdanı. Şükür yok, hayır yok. Allah veriyor cezayı. Virüsler, depremler. Bekle dur daha neler. Çekilip giderse arzdan sular. Azabı gör, herkes inler. Gelin tövbe edelim. Hep secdeye gidelim. Bu büyük yükün altında bizim için ezilir devletim. Devletimiz var olsun. Milletimiz sağ olsun. Şunu diyeyim. Kara gün kararıp kalmaz. Devlet-i ali dolara, dinara, bu pahalılığa teslim olmaz. İhanet edenler elbet bir gün cezasını çeker. Hayırlı günler.